Ben Kayrevan grubundan Nil Eda Özkan.
Ben Kayrevan grubundan Esma Pediz.
Biz bu videoda Fethin önemini anlatan bir sanatsal çalışma yap.
Fetih nedir?
Haydi videoya geçelim.
Haydi videoya geçelim. Fetih nedir? Fetih bir ülkeyi ve bir kenti savaşta ele geçirme, savaşta alma.
İstanbul'un fethiyle Osmanlı Devleti'nin Anadolu ve Rumeli toprakları arasındaki Bizans'ın yarattığı tehlike ortadan kalktı. İstanbul'un fethiyle Karadeniz Akdeniz'e bağlayan ticaret yolları ele geçirildi. İpek yolunun Avrupa'ya giden kolu ele geçirildi. İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti olarak kabul edildi. İstemem. Sen kokmayan gülü neyleyim? Neyleyim sensiz baharı? Sen doğmayan günü neyleyim? Neyleyim sensiz ben dünyayı? Senin tenine değmeden gelen yağmuru istemem. Meltemi istemem. Seni parlayacaksa parlasın yıldızlar, sana yanmayan yıldızı semalarda istemem. Bülbüller söyleyecekse seni söylesin. Senden okumayan bülbül olsa dinlemem. Özlemim sen olacaksın, yansın yüreğim. Sırsı sen olmayan gurbeti istemem. Vatanı istemem. Bir ateş yakacaksa beni kalbimden, senin aşkının ateşi yaksın. Senden gayrı başka bir aşkla kül olursa kalbim, bu kalbi istemem. Ateşi istemem, koru istemem. Senin göremediğin vahalar bedevilerin olsun. Ben senin çölünü isterim, suyu istemem. Sana çıkacaksa durmaz yürürüm. Sonra sen çıkmayan yönü istemem, yolu istemem.
Ben gönüllü bir köleyim, kulağımda küpem. Kalbini fethedecekse geçerim bin sınayı birden. Yoksa neyime bu fethi istemem Mısır'ı, istemem cihanı, istemem. Bu suçtan Fatih'im önündeyim İstanbul'un. Yakarım bu şehri yüzünden bir tebessüm için. Yoksa bu şehri yüzünden bir tebessüm için. Ben garip bir Yunus'um. Yazdığım sensin, yandığım da sen. Senden gayrı bir aşka ben kalemi istemem, kağıdı istemem. Bu senin ümmetindir, sensin benim efendim. Sende gayrı senden başka efendi istemem sevgili, istemem, istemem.